Esenyurt'ta düğün sırasında iki aile arasında bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı. Düğün salonundan sokağa taşan kavga anı cep telefonu kamerası ile görüntülendi. Esenyurt'ta Bağlarçeşme Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde düğün salonunda yapılan bir düğünde bilinmeyen bir nedenle iki aile arasında tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Sokağa taşan kavgada taraflar birbirine tekme tokat saldırmaya başladı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri tarafları güçlükle ayırdı. Yaşanan o anlar saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı.
Arabayı mahvettiler.